Selamünaleyküm arkadaşlar, değerli takipçilerim. Bugünkü konumuz Toyota Corolla Terra bir altı on altı var zincir değişimi. Şöyle söküm işlemlerine, işlemlerine başladık. Üstü söktük, yan tarafı söktük. Şöyle bir ince detayı göstermek istedim. Bu aracın görüyorsunuz zinciri uzamış. Yani zamanı gelmiş geçiyor. Bundan sonrası müşteriyi sıkıntıya sokar, masrafı yükseltir. Evet arkadaşlar, tam gaz ileri devam ediyoruz. Sentesini de göstereceğim. Hepsini tek tek anlatacağım inşallah. Sökmeye devam. Toyota Corolla'nın zincirini söktük. Temizliğimizi yaptık. Her tarafını mis gibi temizledik. Kapağımız. Temizliğini komple yaptık A'dan Z'ye. Şimdi zincirimizi takacağız. Zincirimiz orijinal. Japon. Devir daimimiz orijinal. Paletlerimiz orijinal. Şimdi sentesini ayarlayıp onu göstereceğim inşallah. Devam ediyoruz. Sentesini göstereceğim. Şu şekilde ben paletlerini falan taktım, zinciri falan. Her şeyi tamam. Arkadaşlar zincirde böyle bir işaret var. Bir de burada var. Bu işaretler şu uzun kertik. Şimdi burada var işaret. Şurada şunun aynısı ama böyle uzun değil. Bu şekilde uzun. Şu da şu şekilde arkadaşlar. Burada kertik var. Bunlar hepsi birbirine geliyor böyle. Altı da şu şekilde. Şöyle görebilirsiniz. Buradaki işaret zincirin burasına geliyor. Şu anda bu aracımız sentede. Evet. Toparlayıp bakacağız. Güzel bir şekilde tekrar marşa basınca bir video daha atacağım. Evet arkadaşlar, zincirimizin gerginliğini görüyorsunuz. Elle aşağı bile inmiyor. Nasıl olduğunu buradan bu haliyle görebiliyorsunuz. Bir önceki videoda zaten gördünüz ne kadar boşalmıştı. Tam sıkıntılı zamandaydı. Corolla Terra bir altı on altı var. Aracımızın zincirini değiştirmiştik. Aracın marşına bastık. Aracımız tek marşa çalıştı. Herhangi bir sıkıntı yok. Bugün teslimatını yapacağız inşallah. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayalım. Hepinizi seviyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Diğer başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.